Arkadaşım Mac hayatında hiç korkmadığı kadar korkmak üzere.
Bilmeni isterim. Hiçbir şeyden korkmam.
Göreceğiz.
Beni korkutamazsın.
Mühürleyin. Devam edeceksen bin örümcekle on dakika hayatta kalman gerekiyor.
Oho!
Örümcekleri salın.
Oo!
Ve süren başlıyor. Uhu! Bunu yapmaya karar verdik çünkü Mac'in iddiasına göre onu korkutamazmışım. Hayatta. Şimdi korkuyor musun?
Aa, yaklaşıyoruz.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Ve bu Mac'in bu videoda yüzleşeceği birçok korkusundan yalnızca biri.
Oh, hayır.
Ve korkularıyla başarılı bir şekilde yüzleşebilirse tam sekiz yüz bin dolar kazanacak.
Uh. Yalan söylemeyeceğim. Bu düşündüğümden çok daha zor çıktı.
üç, iki, bir, kaldırın kaldırın.
Oh, evet.
İlk meydan okumayı atlattın, tebrik ederim.
İşte bu!
Mac sekiz yüz bin dolarlık ödülü bütün korkularıyla başarıyla yüzleşmeden kazanamayacak. <laughs> Mac gözlerim bağlı biliyorum ama şu rampayı çık hadi. Hadi havaya.
Aa!
<laughs> Niye diz çöküyorsun?
Ne? Ne bu?
Mac ayağa kalk hadi, yapma.
Aa, şey hayır.
Bir şeyin yok.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Tamam, bana tutunabilirsin.
Pekala Jimmy.
Çok tatlı.
Aa!
<laughs> İnanamıyorum.
Ha, tamam. Mac göz bağını çıkar hadi. İkinci meydan okumaya hoş geldin.
Oo!
Sıradaki korku yükseklik korkusu. Tahtanın ucunda duracaksın. Bunu çözeceksin ve hiçbir şeye bağlı olmayacaksın.
Hayır ya.
O düğmeye basıp tam altmış metre yükseklikten düşeceksin. Güvenemiyorsun ama ben seni yakalayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Evet. Titriyorsun.
Evet, tabii ki titriyorum. Şimdi bir şeye bağlı olmadan aşağı mı düşeceğim?
Evet.
Yeri göremiyorum bile.
<laughs> Çok dikkatli ol.
Hayır.
Hey, yeri görmüyorsun değil mi? Bak sana şunu söyleyeyim. Çok çok yüksektesin.
Bu çok yüksek Mac.
Aman tanrım.
Tek yapman gereken klipsi açıp o düğmeye basmak.
Çok kötü.
Olamaz.
Uh.
Gözlerimin içine bakmanı istiyorum.
Tamam.
Düşerken bir şeyin beni yakalayacağını söyle lütfen.
Bir şey seni yavaşlatacak, söz veriyorum.
Oh, aman tanrım.
Ama bu
Gerçekten de hiçbir şeye bağlı değilsin.
olaya bak.
Olamaz.
Ve klips çıktı.
Aman tanrım. İnanmıyorum, hayır.
Dinle bak, yapmasan da olur yani. İstersen vazgeçebilirsin. Yanıldığını itiraf edersin, olur biter. Çok korktuğunu.
Hı, hı.
Hadi canım.
Ah. Hayır Jimmy.
Evet.
Ah!
Bana kalırsa korktuğun apaçık ortada.
Uf, İstemiyorum. Beş, dört, üç, iki, bir.
İyi uçuşlar.
Gidiyorum. Sıfır.
İşte budur.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Adam manyak.
<laughs>
Manyak dostum Mac'in kim olduğunu merak ediyorsanız kendisi önceki meydan okuma videosunda da yarışmıştı. Ve ne yazık ki sekiz yüz bin dolar kaybetmişti. Şimdi o parayı geri kazanmak istiyor ve bunun için üç meydan okuması kaldı. İşte geldik.
Evet.
Sıradaki meydan okuma.
beş dolarlık bir arabanın içine sekiz yüz bin mi koydun?
<laughs> Gördüğün gibi bu araba göle doğru bakıyor.
Arabayı göle falan mı sürmemi isteyeceksin yani?
Hayır, o tehlikeli olurdu. Görüyorsun bir gaz pedalı yok. Yani göle sürmen mümkün değil.
Evet, çok aptalım. Göle süreceğimi düşünmek baştan hataydı.
Evet, evet.
Evet, aptalca, evet.
Bu yüzden onu göle atacağız. Vinci getirin.
O, o, Jimmy, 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 Jimmy. Bu iş ciddileşiyor. Tamam. <clears throat> Yapma. Hayır. İnanmıyorum.
Evet Mac, dinle. İyice dinle. Seni gölün içine bırakacağız. Ve araba hızla batmaya başlayacak. Şu anda arka koltuktaki sekiz çantaya pay ettiğimiz sekiz yüz bin dolar için yarışıyorsun. Bu batan arabadan ne kadar çanta çıkarabilirsen bu videodaki meydan okumalara o kadar parayla devam edeceksin. Arabada kalan paralara sonsuza kadar veda edeceksin.
İnanmıyorum ya, hayır. Sana korktuğumu itiraf etmeyeceğim. Ama şu anda o duyguya hiç olmadığım kadar yakınım.
<laughs> Belli oluyor. Arabayı bırakmadan sana bir teklifim var. Eğer şimdi vazgeçip seni korkuttuğumu kabul edersen sana yüz bin dolar veririm. Ve bu iş biter.
Evet tabii.
Kabul etmeyecek.
Bu teklifi hayatta kabul etmem. Duydun mu beni?
Ha, etmeyeceğini biliyordum. Evet Nolan al. Ha, böyle yapacağını biliyordum.
Kabul etmiyorum. En son kaybetmiştim. Bir daha olmayacak.
Üç, iki, bir.
Olamaz.
Bırak hadi.
Oh. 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 Oh.
Hey Mac, hadi araba batmadan önce içinden çıkmak için sadece yirmi saniyen var.
Ah.
Mac, araba batıyor. Acele et hadi.
Hadi. Ah, ah, ah. Ah, lütfen. Hayır. Oh.
Ve araba batar.
Çok hızlı battı gerçekten. Yok artık. Çıktı.
Oh, oh.
Yaşıyor. Hey Mac.
Ah, Nolan git çantayı al. <laughs> Evet.
Biri şunu alsın.
Ah. Bu meydan okumanın en korkutucu yanı arabanın gölün dibine yaklaşmaya devam etmesiyle ona ulaşmanın ve onu görmenin zorlaşması. Mac para ödülünün tamamının peşindeyse mümkün olduğunca çabuk olması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi bu hiç kolay olmayacak.
Ah, ah. Nolan, gel de al şunu.
Mac çanta çıkarmaya devam ediyor.
Ah, hayır, bu çok zor.
Ve çantaların ardı kesilmiyor.
Ah.
Mac sen delisin. Arabanın gittikçe daha derine battığı gerçeğinin yanı sıra Mac'in henüz fark etmediği şey son iki çantanın aslında arka koltukta emniyet kemeriyle bağlı olduğu.
Mac sanki bir aksiyon filminde, öyle değil mi?
Eskiden çok iyi bir yüzücüymüş, profesyonelmiş. Bu korkusunu anlıyorum.
Evet ama on iki metre dalması gerek. Ve su gerçekten buz gibi. Nefesini tutamazsın ki.
Ah.
Ya bir çanta daha.
Evet.
Teknede artık yedi yüz bin dolar var.
Olmaz.
Hey dur artık. Göle batsın işte. Bir sonraki...
Olmaz.
Tamam. Tamam, beni dinlemiyor. Bu noktada araba neredeyse on beş metre derinliğindeki bu gölün dibine çökmüştü. Bu yüzden de Mac'in son yüz bin doları alması neredeyse imkansızdı.
Evet, bu mümkün değil. Aşağısı kapkaranlık. Görünmüyor.
Yani bırakıyor musun?
Arabayı göremiyorum Jimmy. Gitmiş, evet.
Ya tekne sallanıyor. <laughs> Ha, vay canına, çok atletiksin. Bu video mu daha iyi yoksa diğer video mu?
Bak, bu video on kat falan daha zordu.
Biliyorum. Yaptığımız delilik gibi görünse de Mac'in ölmediğinden emin olmak için hazırda bekleyen yedi güvenlik dalgıcı var. Ödülünden geriye yedi yüz bin kaldı. Ama bundan sonra tamamından olabilir. Mac yedi yüz bin dolar kazanmak için üç korkusuyla daha yüzleşmek zorunda. Bu en zoru olabilir.
Ah peki.
Durma hadi.
<laughs> Örümcekten iğrenç mi?
<laughs> Evet. İçeri gir. Bu odada onu metal bir kutu bekliyor. İlerlemek için kutunun içine elini sokup içindekini çıkarman gerekiyor ve elini sokmadan önce bunu imzalaman gerekiyor. İçindeki şey sana zarar verirse beni dava etmemen için.
Ah.
Evet, hadi şurayı imzala. Tamam, imzaladık.
Hayvan falan mı bu?
Aa, kutunun içinde bir şeyler var. Hadi buraya çık.
Aa.
Elini bu deliklerden sok.
Tamam.
İçinde çıkarman gereken bir şey var.
Aa, hayır, bu çok korkunç. Evet, tamam.
Hareket etsin diye.
Dur.
Tamam, tamam hadi.
Aa!
Belli ki henüz o şeyi bulamadı. Ne olursa olsun bir kez tutunca çekip çıkarman gerek. Elinde yepyeni bir Feastables çikolatası. <laughs> Bu tamamen yeni bir ürün ve çok daha lezzetli bir tarifi var. Hadi deneyelim.
Nazik olmamı bekleme. Ne düşündüğümü söyleyeceğim.
Peki, bu bayağı iyi.
Ya yeni tarif daha sütlü ve daha kremalı.
Değil mi?
Artık çikolatamız çıtır, sütlü çikolatalı, bademli, benim en sevdiğim o ve fıstık ezmeli. Bunları şimdilik Amerika'da piyasaya sürüyoruz. Ama gelecekte kendi yerel marketinizde de görebileceksiniz. Beğenecek misiniz çok merak ediyorum. Evet Mac, bakalım sıradaki korkun ne?
Jimmy, bu odayı iyi hatırlıyorum. O zaman da para söz konusuydu.
Doğru.
Bak ne diyeceğim. Bana beş yüz bin dolar verirsen biter.
Bunu duydunuz mu?
Jimmy.
Adam beş yüz bin istiyor.
dört yüz bin.
Olmaz.
Dinle ama.
iki yüz bin deseydin belki iki yüz elli bin düşünebilirdim.
Pekala. üç yüz elli bin.
Olmaz.
Anladık, hadi.
Gidelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne olacaktı ki? <laughs> Tamam, yalan söyledim. Bu o kadar da zor değildi. Ama bu seferki ömrüm boyunca yaptığım en korkunç şeylerden birine dayanıyor.
Aa, inanmıyorum.
Ne olduğunu ne kadar çabuk anladın.
Hayır, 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 hayır. Bunu hayatta yapmam. Hayır.
Hadi.
Ben bunu hayatta yapmam Jimmy.
Ne olduğu o kadar belli mi? Ne ele verdi? Adın yazan mezar taşı mı?
Aha, yapma.
<laughs> Bu meydan okuma için yirmi dört saat boyunca diri diri gömüleceksin.
Olmaz! Hayır, yapma!
Dur bakalım. Hey, bekle bekle. İstediğin zaman çıkabilirsin ama kaç saat geçtiğini bilmeyeceksin ve yirmi dört saat dolmadan çıkarsan her şeyi kaybedersin. Korkuya bak.
Evet.
İlk defa bu taraftaki benim. <laughs>
<laughs> Evet doğru.
İnanmıyorum.
Biraz soğuk olabilir.
Oh!
Nolan, mahvetme lütfen.
Umarım mahvetmem.
Bu benim için kabus gibi.
Bu tarafta olmamam gerekiyormuş gibi. Ama eğleniyorum.
Oh, bu ne? Oh, bu şey çok korkunç.
Ve zamanı tutmaya henüz başlamadık bile. Tamamen gömülü değilsin.
Bunu söylemek istemezdim ama biraz hızlı gömseniz.
Nasıl istersen. Yardım gelsin hadi.
Dur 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 dur. Aa!
Ve zamanı tutmaya başlayabiliriz.
yirmi dört saat daha yeni başladı ve şimdiden korkuyorum. Yani işimiz iş.
Mac, başının üstündeki ip var ya, rica etsem çeker misin?
Numara mı bu?
Hayır. O ipi bir daha çekersen seni kazacağız. Ve yirmi dört saatin henüz daha dolmadıysa her şeyi kaybedeceksin. Evini yakacağım.
<laughs>
Ve yedi yüz bin dolarını da tabii.
Evet, her şey mi yani?
Her şeyi. Tatlı rüyalar Mac.
Tamam, telsizi atmam.
Ya atacağımı nasıl bildi?
Attı bile biliyorum. Yanlarında bile değil.
Bu tarafta daha eğlenceliymiş. Mezarında ölmediğinden emin olmamız için Mac bize kalp atış hızını gösteren bu bilekliği takacak. Ve hayır, kaç saat geçtiğini bilmesi mümkün olmayacak.
Şöyle ki zamanı bir şekilde doğru bilmem gerek. Stratejim şu. iki saat boyunca uyanık kalmam gerek. Sonra on saat uyku ve sonra meydan okumayı yarılayacağım. Bunu iki kez yaparsam kurtulurum.
Mac'in planı hazırdı. İlk adımıysa önümüzdeki iki saat boyunca oyalanmaktı.
Bir festival bar değil ama açlığı dindiriyor gibi.
Ama çabucak sıkılmaya başladığı çok açıktı.
Dürüst olalım, burada boş boş oturuyoruz.
Olay da bu.
Hı hı.
Mac'in bu kadar erken sıkılması bize onun bu işte pek de başarılı olamayacağını gösteriyor. Çünkü daha kırk beş dakika geçmesine rağmen Mac'in zaman kavramı korkunç derecede hatalıydı.
Bence iki saat olmuştur. Bir on saat uyumaya çalışacağım ve bu süreyi yarılamış olacağım.
Uyku sayesinde Mac içerideki zamanı çok daha rahat tamamlayacak olsa da işin kötü tarafı ne kadar süredir gömülü olduğunu tahmin etmesi çok zor.
Tabutta uyuduğum ilk gece.
Özellikle de sadece yarım saatte bir uyandığını düşünecek olursak.
Şu an saat kaç hiçbir fikrim yok. Bu beni biraz korkutuyor. <laughs> Şu anda tek ümidim on iki saat geçirmiş olmam. Muhtemelen geçirmişimdir.
Ben bu meydan okumayı yaptığımda tayfam beni uyandırıp durmuştu.
Jimmy'cim!
Mac'e de bu güzel deneyimi yaşatayım dedim.
Uyan Mac, iyi misin?
Oo.
Mac, orada tır çarpmışa dönmüşsün.
Evet, tır çarpmış gibi hissediyorum. Kaç saat geçtiğini tahmin edecek olsam sanırım şu an
Mac tabutun içinde ne kadar vakit geçirirse zaman tahminleri o kadar hatalı çıkıyordu.
on altıncı saat olabilir mi?
Bu kanalda gerilim yaratmayı sevdiğimiz için Mac tabuttayken ne kadar vakit geçtiğini sizden de saklayacağız. Ve göreceksiniz ki Mac orada gerektiği kadar uzun kalmak istese de klostrofobinin onu etkilediği açıktı.
Tabutun içinde olmak çok korkunç. Yani bu... Burada geçirdiğim her saat daha da kötüleşiyorum. Çok garip bir his.
En sonunda Mac'i ipi tutarken gördüğümüzde o zili çalmayı düşündüğü belli oluyordu.
Bu yakında o zili çalacak birinin yüzü.
yirmi dört saati tamamlamışımdır. Of, çok gerildim. <laughs> Bu videolardan birinde yarışmıştım. Her şeyi kaybetmiştim. Ve buraya dönüp ikinci bir şans kovalamamın tek nedeni aslında sizlersiniz. Bu ikinci şansı mahvedersem bu süreyi yanlış tahmin ettiğimden mahvedeceğim. Umarım şu anda büyük bir hata yapmıyorumdur.
Mac, evet, moruk, nasılsın?
Jimmy, çok gerginim.
Aa, süreyi ağzımdan kaçırmamak için bir şey demeyeceğim.
Jimmy, yedi gün boyunca bunu nasıl yaptın? Kendimi berbat hissediyorum.
Evet, bacaklarındaki kan akışını kaybetmeye başladın ve de sırtın düşecekmiş gibi hissettiğin noktaya geldin mi?
Bu şeyi çekmeyi düşünüyorum.
Yorum yok.
Kaç saat geçtiğini söylersen ödülden elli dolar senin.
Yorum yok.
Ama benim yorumum var. Kazma küreği hazırla. Üç,
Yok artık, yapmak üzere.
iki,
İşte yapıyor.
Bir.
Oh, zamanı durdur. Mac artık kararını verdiğine göre yapmam gereken son bir şey kaldı. Listeni çıkarırken Shopify'dan bahsetsem olur mu?
Sen ciddi misin?
Shopify girişimcilere istedikleri fırsatları sağlayan bir platform. Bazen iş kurmak korkutucu olabilir. Örümceklerle kaplanmak veya diri diri gömülmek gibi.
Doğru, diri diri gömülmek çok kötü.
Ama Shopify yardıma koşuyor. Kendi işimi kurmasaydım Antarktika gibi inanılmaz yerlere gidemez, sizler için bunun gibi videolar çekemezdim. Ve tıpkı sayısız insanın Shopify ile yaptığı gibi siz de işletmenizi hemen bugün kurabilirsiniz. Sence ne kadar vakit geçti?
Ben çıkana kadar söylemeyeceksin değil mi?
Haklısın. Kendi işimin sahibi olmamın iyi yanı arkadaşlarıma Super Bowl'a göndermek gibi şeyler yapabilmem. Mac, Carl ve Nolan kendi Amerikan futbolu toplarını satıyor. Ve kiminki daha çok satarsa ona Super Bowl bileti vereceğim. Ve diğerini de diri diri gömeceğim. Sizden isteğim Shop App'i indirmeniz ve Nolan'ın ya da Carl'ın toplarından birini alarak oy vermeniz. Artık bu videoyu karşılayabildiğime göre bakalım Mac yedi yüz bin dolardan olacak mı? Merhaba.
Merhaba Jimmy.
Geliyor.
Dış dünyaya hoş geldin. Artık tabuttan çıktığına göre bakalım yirmi dört saat boyunca orada mıydın? Şimdi açıklayacağım süre yirmi dört saatten azsa yedi yüz bin kaybedeceksin.
Ah, kusacağım sanırım.
üç, iki, bir, otuz altı saat.
Aa! Ben buyum işte budur.
Oh.
Ha! Woo!
Bu endişe verici. Tebrik ederim Mac. Bununla birlikte bu parayı kazanmana sadece bir meydan okuma kaldı.
Hadi.
Bence önce bir duş al.
Evet, peki kokmuyorum.
Evet.
Şimdiye kadar Mac bana onu korkutmanın çok zor olduğunu gösterdi. Ama videonun son meydan okuması Mac'in en büyük korkusu olabilir. Çünkü bu videonun son meydan okuması aslında geçen sefer başarısız olduğu meydan okumanın birebir kopyası. Sonuncuya geldik. Gözlerini kapat, bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Bakma, tamam, gözlerini açma. Sakın açma. Gözlerini açma. Böyle yürü, açma sakın, açma. Tamam. Aç hadi.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu bir daha yapmayacağım.
Buraya gel.
Hayır. Jimmy, tekrar yapmak istemiyorum.
Burada dur.
İstemiyorum. Olmaz Jimmy.
Kameralar seni görebilsin.
Aa.
Evet, son meydan okuma, başarısızlık korkusu.
Aa.
Bu seti baştan kurduk. O videoda tamı tamına sekiz yüz bin dolar kaybetmişti. Geçen seferki gibi kurallar oldukça basit. Dört kurabiye var ve her birinin üzerinde bir şekil var. Kurabiyeyi parçalamadan bütün şekilleri çıkarman gerek. Eğer kurabiyeyi parçalarsan yedi yüz bin dolardan olacaksın. Ki bu gerçekleşirse bu senin için bir ilk olmayacak.
Bu benim için bir kabus. Bunu yine yapmak istemiyorum.
Güzel, çünkü bir teklifim var. Hemen şimdi pes edersen üç yüz bin dolar senin olur. Ya da bu riski alırsın ve meydan okumayı tamamlarsan yedi yüz bin kazanırsın.
Aa,
Vermen gereken çok ama çok büyük bir karar.
Bu yeterli bir meblağ değil, yarısından az.
Ama yine kaybedersen bu sette bir buçuk milyon dolar kaybetmiş olursun. <laughs> Emin misin?
Hmm.
Aa, sert vurdu. Mac, zor olduğunu biliyorum ama artık karar vermen gerek. Eve üç yüz bin dolarla mı dönmek istiyorsun? Yoksa bir risk alıp bunu oynayacak mısın?
Peki tamam, yapacağım.
Evet, açıkçası sevindim. Bunu kazanmanı istiyorum. Bu iPad'e bakın lütfen. Mac en son bu meydan okumayı denediğinde dört aşamayı tamamlaması işte bu kadar sürmüştü. otuz dört dakika elli dört saniye. Şu andan itibaren yine bu kadar süren olacak. Hazır, başla. Açarken parçalama. İşte bu. Şu anda gayet hızlı ama bu onun yararına olmayabilir ve yanlışlıkla kurabiyeyi parçalarsa kaybeder. otuz dört dakika. Bu kadar çabuk mu?
Tara, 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 tara.
Yeşil yandı. Bu seferki öncekinden farklı.
Daireyi çıkarırken hiç acele edemem. Hadi sene!
Şu an adeta uçuyor.
Bir türlü açamıyorum.
Muhtemelen korktuğun için. Denememi ister misin?
Aç hadi.
Tamam, iPad'i tut. <laughs> Evet, açması çok zor.
Sen ne yapıyorsun?
Ben bundan sorumlu olamam.
Hı?
Dikkatli ol. Aslında Mac'in stratejisi mantıklı. Kolay şekilleri çabucak çıkarıp şemsiyeye zemin hazırlıyor. Ona sekiz yüz bine mal olan şu anda otuz iki dakikan var.
Şemsiye için otuz iki dakika gerekli. Bunu başarmam çok zor. Çekil.
Ha, çekildim.
Aç hadi.
İzninle. Hop. <laughs>
Alkış, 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 alkış hadi.
Mac, setimi dağıtıyorsun.
Bunları niye zor açılır yaptınız?
Acele etme derim. Daha epey bir vaktim var. Yani bunu daha yavaş yap bence. Bu çok daha zor çünkü.
Bu oldukça zor. Şemsiye ise daha kötü. Ben de şu an ısınıyorum işte. Of, bu çok zor.
Aman tanrım. Artık buna ihtiyacım yok. Ben... Aa, E, be- belki de tamamen kırılmamıştır. Uuu, tamam. Daha yirmi dokuz dakikası vardı. İlk ikisi şey <laughs> dört dakika sürdü.
Bunu neden yaptım ki? İnanmıyorum. Bu ikinci oluyor.
Hadi tut elimi.
Hayır Jimmy, lütfen bu henüz bitemez.
<laughs> Hadi hadi.
Hayır Jimmy. Hayır, şu anda nasıl hissedeceğimi bile bilmiyorum.
Hadi elimi tut. Elimi tut.
Yani
Elimi tut. Hadi gel hadi.
<laughs> daha, daha çok zamanım varmış.
Evet. Neden o kadar acele ettiğini hiç anlamadım.
Şemsiye, o şemsiyeyi çıkarmak bir ömür sürecekti.
Evet.
Evet.
Mac bu videoda bana onu herhangi bir şekilde korkutamayacağımı kanıtladı. Örümceklerle batan o arabada yaşadıklarından sonra ona inanmasam olmazdı.
Selametle. Gidiyorum.
Mac'in yalnızca bir korkusu vardı. Bu korku da başarısızlıktı.
Gidiyorum.
Her abonelik Mac için bir kurabiye.